Adamlar geldi. İki kişiler.
Görelim parçayı.
Mücevher. Adamlar mücevher çalmış. Kızım 12'den vurduk. Adamlar malı elden çıkarıyor şu anda.
Abi bekle orada, hemen geliyoruz.
Alışveriş tamam, vakit yok. Ben müdahale ediyorum. Destek gönderin.
Abi bekle, geliyoruz.
Hüsnü abi yapma ne olur.
Tamam mıyız?
Tamamdır.
Polis, polis dur dur. Olduğunuz yerde kalın. Daya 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 daya.
Tamam, tamam.
Tamam abi.
Kımıldamayın lan, kımıldamayın.
Tamam mı lan, yırttık mı?
Yok, görünürde yok.
Sakın kavga edeyim demeyin ha.
Ne yapacağız ya?
Abi ekip yolda. Biraz daha sabretsen. Abi duyuyor musun?
Kızım bir sus, dikkatimi dağıtma.
Ne oldu lan?
Polis! İyi misin?
Çık dışarı. Çık lan. İn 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 in. Çık. Çık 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 çık. Çık. Yaklaş. Koy silahını. Koy silahını.
Evet, çalınan kolye buydu.
Tek başına 4 kişi ha?
Aynen öyle baba. Nasıl ama?
Vallahi diyecek laf bulamadım. Bu ne cesaret abi.
Ya saçmalamayın ya. Hepiniz aynını yapardınız zaten.
Ama bir destek isterdik be abi. İş mi senin yaptığın Allah aşkına ya?
Ne bileyim be oğlum. Her şey ani gelişti.
Sen ne diyorsun kardeşim? Hüsnü Çoban'dan bahsediyoruz. Adam ödül avcısı, ödül.
Ya abartmayın usta, Allah'ını seversen ya.
Teşekkür ederim.
Rıza baba.
Heh. Buyurun Nisa Hanım, buyurun. Kolyenizi teslim almışsınız ha?
Sizin sayenizde Rıza amirim.
Doğrusu ben hiçbir şey yapmadım yani. İşin kahramanı burada. Hüsnü Çoban.
Yok hanımefendi, yani görevimiz ne demek?
Çok memnun oldum komiserim. Tekrar sağ olun. Ben sizi meşgul etmeyeyim. Size iyi görevler.
Tabii ben sizi geçireyim. Buyurun.
Tabii.
Usta sen var ya sen. Sen var ya komiserin dibisin vallahi.
<laughs> Ya Allah Allah.
Hüsnü Çoban'dan bahsediyoruz ya. Adamın 14'lüsü be.
Nereden buluyorsunuz oğlum bu lafları ya?
Bak yetişkin bir Hüsnü Çoban tek başına var ya saatte 4 tane gözaltı yapar kardeşim. Hem de suçüstü.
Kahretmesin ya.
Hem de çatışa çatışa.
Yalnız yüreğimize indirdin abi, biliyorsun değil mi?
Yahu tamam oğlum tamam, abartma sen de, alt tarafı 4 kişi zaten ya.
Vay arkadaş ya.
Ben bir ödül kokusu alıyorum. Size de geldi mi?
Usta gelenlere bak.
Hadi hadi.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Lafı uzatmayayım. Zaten Rıza anlattı. Bu ilk ödülü değilmiş. Öyle uzun uzadıya tören yok. Hüsnü komiserim.
Buyurun müdürüm.
Gösterdiğin bu cesaretle teşkilatımızdaki tüm polislere örnek olmanı dilerim. Bu plaketin. Ödül çekini de bugün yarın alırsın.
Sağ olun müdürüm, eksik olmayın.
Bravo Hüsnü abi, bravo.
Helal.